Gidebilirseniz Medine-i Münevvere'ye gidin. Ve gidebilirseniz Medine'ye genç yaşta gidin. Gidişiniz Musab gibi olsun. Henüz ayaklarınıza takılmadan dünya.
Başım açık yalın ayak, düştüm Kabe yollarına. Günahıma ağlayarak
Ya Özkartal Bey'le geçen yıl gittik. Daha senesi dolmadı. Bir ay, bir ay var senesi dolmaya. Ve tadı damağımızda kaldı. Çok memnun kaldık. Yine gidiyoruz. Allah nasip ederse ümremizi yapacağız. Özkartal Bey'e de teşekkür ediyoruz ayrıca. Buradan herkese selam ve herkesi bekliyoruz. Herkesi ümreci yapacağız inşallah.
Çok memnunuz, çok mutluyuz. Allah razı olsun kendisinden.
Güzel bir şey. Herkese tavsiye ederim. Özkartal Bey'de her şey çok güzel.
Musul Bağdat
Öncelikle şunu bilelim. Buradan oraya gidene kadar yaka kartlarımızı görüyoruz. Şu yaka kartlarımız kesinlikle çıkmayacak buraya kadar. Buradan oraya, oradan da buraya kadar çıkmayacak. Ben oradayım şirket sahibi olaraktan bir de şanslıyız bu grupta ben oradayım inşallah. Beraber olacağız yirmi gün. Mehmet Doğan hocam orada olacak. Mehmet Doğan hocam, Mustafa, işte Erdoğan, Recep hocam, Suna hocam. Burada hepimiz bir arada olacağız.
Adım Mehmet Doğan. İnşallah bu şirketin sorumlu hocası benim. Şurada arkadaşlarımız da var, yardımcılarımız. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim Teala bütün ibadet ve taatlarımızı kabule karin eylesin. Şimdi biz Medine'ye gideceğiz ya. Burada başlayacağız selavat-ı şerife getirmeye. Hazreti Muhammed'e salavat hediyesi götüreceğiz inşallah.
diye, taşına yüz sürem diye, yoluna can verem diye, düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp, nice sarp dağları aşıp, Halilullah'a ulaşıp, düştüm Kabe yollarına.